Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Amasya'dayız, ilaçlama sektöründeyiz. Yanımızda firma sahibimiz İlhan Bey var. İlhan Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de hoş bulduk. İlhan Bey, biz sizleri tanıyalım. Daha sonra burada neler yapıyoruz, bunlarla ilgili detaylı bilgilerinizi alacağız.
Ben 27-28 senedir Ziraat Fakültesi'nde, Ankara Üniversitesi. Emekli oldum. Memleketime geldim. Memleketimde bu drone bu işleri yapmayı düşünüyorum. Memleketimize bir hizmet, zarar vermeden bitkiye ilaçlama yapmaya çalışacağım.
Güzel bir şekilde ilaçlamalarımızı burada yapıyoruz. Hiçbir şekilde zarar vermeden.
Aynen öyle. Zarar vermeden yapmaya çalışacağız. <laughs> Yapacağız daha doğrusu.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki İlhan Bey, burada yapmış olduğumuz işler ve işlemler nelerdir?
Ben teşekkür ederim.
Bunlarla ilgili detaylı bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Şimdi drone'umuzdan her türlü ilaçlamayı yapacağız. Bölgesel olarak ayçiçek, buğday, çeltik, sezonuna göre günlük 500-600 veya 400 dönüm yer yapma kapasitemiz var. 10 litre daha etkin ilaçlama yapabilme kapasitesi var drone'umuzun. Bu işleri de oğlumdan da destek almak üzere 2-3 kişilik ekiple bu işi sürdürmeye çalışacağım.
Oğlunuzdan da değerli bilgilerimizi alalım bu sektörle ilgili. Çok teşekkür ediyoruz röportajımız için özellikle. Hoş geldiniz öncelikle. Şimdi sizlerin de detaylı bir şekilde değerli bilgilerinizi almak istiyoruz bu sektörle alakalı.
Merhaba, siz hoş geldiniz. Biz drone'la tarım ilaçlaması yapmak için bu işe giriştik. Bu iş bazı bölgelerde çok fazla olarak kullanılıyor zaten. Özellikle son yıllarda, geçen sene, yani çok yakın zamanda yaşanan Edirne'de çayır tırtılı vakası yaşandı. Yani insan boyunu geçen bir bitkide orada traktör kullanmamız çok mümkün değil, hatta imkansız ve fazlasıyla çiftçilere destek verildi. Özellikle bu bölgede damızlık birliği var ve erken sılaj için erken hasat yapmak istiyorlar Mısır'da. Özellikle mısır için konuşuyorum bunu. Erken sılaj demek çiftçiye çok büyük fayda sağlıyor. Hem sılaj için hem yağışlara yetişmesi, yağışlara yakalanmadan sılaj yapıyorlar ve bir sonraki dönem içinde tekrar ekim yapma şansı buluyorlar. Yani bölgemizde çok etkili bir ilaçlama yöntemini kullanmak için böyle bir girişimde bulundu babam. Ben de ona elimden geldiği kadarıyla destek vermeye çalışacağım.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için. Sosyal medya hesaplarınızın isimlerini alabilir miyim?
Biz AY&AR Havacılık firması adı altında bu işi yapıyoruz. AY&AR Havacılık olarak Instagram'da aratıldığında bizim sosyal medyamızda yaptığımız işlere ve iletişim numaralarımıza ulaşılabilir.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için ve değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.